Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi o ve ben açılımı yapalım. Dün bir dolunay vardı. Tabii ki etkisi daha devam ediyor, edecek. Bakalım o ve ben. Bugün o yüzden sirk destesinden çok da sevdiğim bir deste ama bence bugün doğru bir gün. Karakterleri biraz daha netleştirmek için hayvan kartlarının yanı sıra seçtim. Bakalım sevdiğiniz kişiyi, o ve sizin aranızdaki duygu, düşünce bu dolunayla nasıl bir etki oldu? Biraz daha şunu hatta geri alayım. <clears throat> O dediğimiz kişiye bugün farklı bir enerji, size farklı. Aslında hep aynı şeyi kullanıyorum. Ama bugün bir farklılık olduğunu düşünüyorum ve biliyorum. O yüzden bu şekilde olsun. Size de kırmızı desteden alayım. Biraz da şuradan alayım. Bütün kartlarımız hazır. Zaten 2, 3, 4 kartı hazırlamıştım. Vakit kaybetmeyelim. Şimdi hadi gelelim o dediğimiz kişinin enerjilerine.
Şimdi önce hayvan ruhunu açalım. Panter ruhu. Çok resim olarak çok güzel yapılmış bir kart. Şimdi reclaim your power diyor. Gücümü göstermek, masaya vurmak gibi bir ayaklanma, bir güç gösterisi diyeceğim. Sirk destesinden <laughs> yani gerçekten bu o ve ben açılımlarında her zaman çok güldüğüm kartlar görüyorum. Şimdi o dediğiniz kişinin enerjilerinde Brilliant Virgin, ışıldayan, parlayan bakire. Aslında bir masumiyetten bahseden bir kart. Burada da gücünü ispatlamak, gücünü ortaya koymak gibi. <clears throat> Hay Allah'ım, gerçekten güler misin, ağlar mısın? Şimdi nedense bu panter ve pırıl pırıl tertemiz bakire bana biraz şöyle bir şey düşündürttü. <clears throat> Tövbe etmek gibi. Çünkü burada gelin evleniyor işte, dua eder gibi elleri kavuşmuş. Şimdi aklınızdaki kişinin, o dediğiniz kişinin bazı şeylere kendi kendine tövbe ettiğini, bir daha böyle bir şey yapmam, böyle bir şey istemem gibi ve size karşı iyi niyet beslediğini düşünüyorum. Sizde saf, temiz, kimsede olmayan bir yön de görüyor olabilir. Ama size karşı çok iyi niyet beslediğini ve gerçekten bunu göstermek istediğini söyleyen bir enerjisi. Yani düşman değiliz diyor. Düşman değiliz. Ben senin kötülüğünü isteyecek biri değilim. Sana karşı masum ve temiz bir tarafım var diyen biri var. Size gelelim. Ay çok tatlı flamingo ruhu, kavuşma isteği, buluşma isteği. Ama sirk destesine gelince bir gümüş alarm, Silver Siren diye bir kart. Maske ve kapatmak, yanlış ışıkta durmak, yanlış yere odaklanmak. Şimdi canlarım, sizde de aşırı bir güvensizlik var. Aşırı, yani bence genel enerjinizde Yani gerçekten ağzıyla kuş tutsa karşınızdaki hep bir -10'la niye bunu dedi, neden dedi, altında ne var gibi. Şimdi sorgulamak güzel bir şey. O aklın belirtisi değil mi? Olgunluğun, ama bu kadar aşırı seviyede bu şekilde sadece sıkıntı ve stres. Enerjinizi çok yanlış kullandığınızı, enerjinizi kapattığınızı gösteren bir kart. Şu anda bu kişiyle ilgili tek odağınız kavuşmak, birleşmek, iyileşmek. Hani önü arkası yok. Peki nereden başlayacağız? Hani ev temizliği gibi. Hani tamam bunu yapalım da biraz zaman isteyecektir, bir süresi vardır. Ya da gerçekten bu kavuşma hayrınıza mıdır? Biraz sorguladığınız yönler yanlış. Gördüğünüz taraf yanlış, yanlış ışıkta duran bir karakter. <clears throat> Bakalım. Sevdiğiniz kişinin düşüncelere gelelim. İmparator. Ne kadar aynı değil mi? Panter ruhuyla gücünü ortaya koymak, kavuşmak. Kuşlar iletişimdir, iletişimler dengesiz çakralar. Arkadaşlar bu kişi 7/24 aklındaki sizle bir iletişim, sizle bir netlik, sizle bir aklı başında samimiyetle bir konuşma. Ama bu kart şimdi ortalığı karıştırdı. Son derece dengesiz. Yani biz bu tarotu şu anda sabah 10'da bakarken ya ben görüşeceğim, arayacağım, ne zaman arayayım derken bir saat sonra vazgeçebilir. Ya da ya ben artık bu olayı her şeyi söyleyeceğim. Hani bir saf rahibe, rahibe diyorum, bakire çıktı ya. <laughs> Olsun, rahibe de aynı şey. Ya ben artık bütün samimiyetimle her şeyi söyleyeceğim dediği noktada anında değişiyor olabilir. Dengesiz bir çakrada ya da sizin bazı şeyleri dinlemeyeceğinizi de düşünüyor olabilir. Çünkü siz gerçekten gözüne ışık tutulan tavşan gibi sadece tek bir noktaya odaklısınız. Acaba anlaşılıp anlaşılmamaktan da mı endişesi var karşınızdaki kişinin, bakacağız. Kupa 9. Ah canlarım canlarım benim ya. Şimdi kupa 9, yılan ve kafes. Yani gerçekten o yanlış odağınız, kendinizi öyle bir kafese sokmuşsunuz ki düşünce hapsine, düşünce zindanına, tek yön.
Tek yön. Sizin için çıkış yok. Sadece bir tek. Şimdi bu düşünceleri tabii bu bilinçle dinleyin tarotu. Ben böyle bir şey dediğimde değiştirmelisiniz. Yani kendi kendinize bir hapis, kendi kendinize bir zindana çevirdiğiniz durumlar var. İnançlarınız dört dörtlük. Aşırı dua ediyor olabilirsiniz. Aşırı manifest yapıyor olabilirsiniz. Yani dualara, sisteme, Allah'a sığındığınız bir dönem. Ama bu takıntıyı ne yapacağız biz? Yani bir rahat olun. Gerçekten bir rahat olun. Bugün bir başlık gördüm tesadüfen. Yani çok işim vardı sabah. Valla kimdi, neydi, ne programda bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Bence dönemin başlığı olabilir. Sürüden ayrılanı kurt kapar deriz ya. Sürüden ayrılanı değil, sürüde takılıp kalanı kurt kapacak. Şimdi bir yerde takılıp kalmak müthiş size zarar verecek ve bu ilişkiye. Yani bu üçüncü kezdir. O ve ben eril dişilde ben grubunu ben çok acayip stresli ve yanlış yerden bakan bir grup olarak görüyorum. Şimdi geçen gün ben hani başka bir masa vardı, o benim kuzenimin eviydi. Gerçekten yine kötü kartlar böyle gelmişti. Ya dedi, tam dedi şey kuzenim de dolunay üstü dedi, bir daha mı seçsem filan dedi. Yani son derece iyi niyetli ama bunu hiçbir zaman ben yapmadım. Yani bunu duyması gereken bir şey var. Belki değişir ve bu ilişkiyi kurtarır çünkü. Bakalım, bir ölüm kartı sevdiğinizin kalbinde. Affetmek, ikinci şans, kalbin çağrısı. Arkadaşlar, bu kişi sizle kesinlikle ve kesinlikle bir şans yakalamak istiyor. Kalbinin sesini dinlemeye çalışıyor. Yani kalbi sizi çağırıyor, zihni reddediyor. Kalbi sizi istiyor. Bir akıl ve kalp savaşı geçiren bir sevdiğiniz kişi var. Sizin kalbinize gelelim. Değnek 5. Sessizlik. Başrol adam diyebileceğimiz bir adam iz peşinde. Şimdi kalbinizde büyük bir mücadele var. Burada derin bir sessizlik ve erkek. Karşınızdaki kişi, o dediğiniz kişi erkek olabilir. Yani onun sessizliği size kalbinizde gerçekten bir savaş, bir kıyamet koparıyor olabilir.
Aslında az önce düşüncelerdeki, yani mental olarak çok yanlış bir yerde durduğunuzu söyledim ya. Aslında çoğunuz, yani %80'iniz falan bunun farkında. Yani ben de yanlışım, yani ben niye böyle düşünüyorum, niye böyle hissediyorum? Yani yanlış olduğunun farkında bir grupsunuz. Aslında bir ışığı arayan, doğru yolu sen göster diye biraz o dediği kişiden medet uman bir kolektif var. Bu kişiden size ne gelir? Kupa 2, birliktelik, ilişki. Aha, çıktı. Masum bakire ve masumiyet kartı. <clears throat> Güneş, tutku. Arkadaşlar bu kişi bayağı böyle <clears throat> inşallah dakikası dakikasına değişen, çok değişken ruh hallerindeki bu kişi bu ay bitmeden size bir aşkla, tutkuyla, samimiyetle gelecek. Benim gibi bu tip enerji işiyle, tarotla uğraşan insanların gerçekten söylediği şeyler mühürleşip olur. Çünkü bir şifa enerjimiz yüksek olduğu için şifalandırıcı yönü vardır. Şimdi kötü bir şeyse de kötü bir şey. Ama gerçekten bu kişi size adım atacak. Hemen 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 alın, kabul edin. Çekilişi mutlaka bugün olmasa da <clears throat> ya bugün yapacağım da yarın öbür gün göreceksiniz. Bakalım benden açılış kim tarot açılımı kim kazandı. Size gelelim. Kupon, evlilik, mutluluk, mutluluk, sadakat, bereket. Şimdi canlarım, bence bu açılım çok fayda sağlayacak. Neden? Çünkü çok yanlış düşünen, yanlış konuşan bir ben grubu var. İnşallah buradan faydalanıp bugün oturup ben nerede yanlış yapıyorum, ben niye böyle saçmalıyorum, biraz daha derin düşünmeliyim diyeceksiniz ki bu kişiye siz de bu adımına tatlı tatlı bolluk bereket onun gibi karşılık vereceksiniz. Hesap sorarak, bağırarak, ağlayarak, ceza vererek, didikleyerek değil. Yani çok güzel, yani bu evlilik, bu da evlilik. Yani kupa 2, kupa 10. Dargın küs olanlar barışacaksınız. İnşallah diyorum. Ya da soğuk davranan birileri bir anda sıcaklaşacak. Yani ben dediğim gruba şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Şu kartlara da bakayım. Kılıç Prens, didiklemek, dedektif, dostluk, Ayı benim için kaba kaba güçtür. Höt höt zöt zöttür. Ve aşırı güçlü bir enerji bağlantı var aranızda. Şimdi dediğim gibi çoğunluk bence beni dinleyecek. İnşallah yarın değil mi 14 Şubat? İnşallah güzel kavuşmalar, güzel mesajlara, güzel tatlı mesajlar verecek. Çünkü bu kadar istiyorsanız uzatmamalısınız zaten bence kesinlikle. Ama bazılarınız da gene bir kaos yaratacak. Çünkü şu masum rahibenin <laughs> söylediği hiçbir şeye inanmayacak gibi bir haliniz var. Yani kaostan, huzursuzluktan besleniyor gibi olacaksınız bu sefer de. Bence böyle güzel anları kaçırmayın. Biraz anda kalmaya çalışın. Kimler uyumlanacak bilmiyorum ama bazı kişilerin çok yakında sevdiği kişiden müjdeli güzel bir eylem göreceğini düşünüyorum. Sevdiğiniz kişi için bir kart seçeyim. Aşkı bugün çağır. Ne istediğine bugün karar ver. Enerjini yüksek tut. Fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumları göz ardı etme. Sağlıklı yaşam, doğayla çalışma, her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsan at. Şimdi sevdiğiniz kişi son derece size karşı yükselmiş. Son derece iyi niyetli. Gerçekten. Rica ediyorum şimdi videonun altına gelip bana çok yalan söyledi iyi filan değil demeyin. Demek ki açılım sizin için değil. Siz özel açılım olun, tamam. Bunu duyması gereken bir kolektif var. Gerçekten sevilen. Şimdi arkadaşlar gerçekten sevdiğiniz kişiye bugün bence enerji yollayın. Deyin ki ne istediğine karar ver. Enerjisini yüksek tutsun. Şimdi sevdiğiniz kişi diyor ki gerçekleri de göz ardı edemeyiz. Şimdi ortada da bir gerçek var. Hani sizin görmeyip barışalım, kavuşalım, iyi olsun. Hani gerisi önemli değil sizin için. Sanki çerçöpün üstüne bir şey inşa etmek gibi. Ama aklınızdaki kişi diyor ki, o dediğimiz kişi, şimdi gerçekleri de konuşarak bazı şeyleri şansa bırakmadan mantıklı adımlar atmalıyım, atmalıyız. Çok iyi niyetli biri var karşınızda. Ya vallahi buradan kaos çıkarmayın. Tabii ki gerçeklerin üstüne konuşun ama stres, gerginlik yaratmayın.
Dolunay dündü bitti diye bir şey yok. Etkisi bence asıl şimdi. Yani herkesin Şubat'ta beklediği kötü olayları mesela ben Mart'ta bekliyorum en çok. Bakalım size bir kart seçeyim. Gerçek aşk. Geçen gün de aynısı çıkmıştı. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi sev. Sevgi enerjin yükselirse başka gözlerle bakmaya başlarsın. Aşk senin hayrınaysa bu kişi mutlaka gelecektir. Şimdi canlarım, gerçekten bakış açınızı değiştirin. Kendinizi sevin. Kartlara göre kendinizi sevmediğiniz, kendinize tahammül edemediğiniz, çekemediğiniz günlerde olabilirsiniz. Siz bu tarafı düzeltince her şeye çorap söküğü gibi yola girecektir. Çok güzel bir gün geçirin. Hoşça kalın.